Ya şu hastalıkta kullanılayım modelini biraz kafamızdan silelim. Sildikçe daha başarıya ulaşırız. Çünkü ben diyorum ki bu vücudu fabrika ayarlarına döndürüyor. Vücutta biriken bir sürü stresi, sıkıntıyı, yabancı maddeleri, zehiri, biriken maddeleri, ağır metalleri, hiç kimse ağır metalleri konuşmuyor. Oysa dünyanın aflatoksin kadar en büyük tehlikelerinden birisi ağır metaller. Bu bentonit bunları yok ediyor. Ya böyle bir ürün varken, yani hani ben söylüyorum, bakın biz diyorum ki dünyaya ben 300 bin ton bentonit satıyorum yılda. Yani benim sağlık bentonitinde sattığım bunun belki 20'de, 30'da, 40'ta biri bile değil. Ama en önemlisi bu. Ya bunu böyle para kazanmak için yapmadığımız ortada. Biz zaten yok satıyoruz. Yani bentonitimiz zaten daha yere düşmeden müşterisi var, gidiyor. Ama bu hakikaten insanlarımız artık buna farklı bir gözle bakmalı ya. Bunu bir ticari gözle bakmamalı. Yani bunu sana tanıtan ya da satmaya çalışan insanlar kendi ürünlerini satıyor değil. Bana gelen iyileşme hikayelerini bir gün oturup bir program yapalım.
Evet.
Sadece bana deyin ki ya size gelen iyileşme hikaye, Facebook'tan gönderilen, Instagram'dan gönderilen, bana özel yorum olarak isim bildirmek şartıyla. Tamam. İsim bildirmek şartıyla bana gelen iyileşme hikayelerini bir okuyun. Oturup kaç kişinin ağlayacağını görelim ya. İntihar edecektim ben bu hastalıkla diye insanlar var içerisinde. Benim hayatımı kurtardığınız diyen insanlar var. Ya bunların ticaretten bir karşılığı olur mu sizce?